Anneciğim, kolay gelsin.
Efendim anne?
Ne haber?
İyi işte, ne yapayım?
Hayırdır, canım mı sıkıldı? Bütün kitapları da dizmişsin böyle masaya.
E biraz. Evet, çünkü biraz canım sıkkın.
Neden? Ne oldu?
Ya anne, ben bütün kitaplarımdan işlediğimiz konuya kadar hepsini bitirdim.
Bunların hepsini mi çözdün?
Evet.
Fen, matematik, inkılap, Türkçe, İngilizce.
İngilizce dahil.
Her şey bitti mi?
Evet.
E tamam, niye üzülüyorsun ki, ben onu anlamadım. Sevinmen lazım. Çünkü Kasım ayındayız ve sen diyorsun ki bütün test kitaplarından işlediğin konulara kadar hepsini yapmışsın. Niye üzülüyorsun ki anneciğim, anlamadım.
Ya anne o kısmı güzel de.
Evet.
Anne ama artık çözecek yayınım kalmadı ve sizden sürekli yayın istemekten artık çekinmeye başladım.
Sevinmen lazım daha. Neden anneciğim? Sen yeter ki çöz, biz alacağız.
Anne zaten e, eğitime para ödüyoruz. Test kitaplarına da sene başından beri fazlaca para ödedik.
Anneciğim ödedik ama olsun, yeter ki sen çöz yani. Bu sene senin için önemli. L G S önemli bir dönem.
Anne öyle de daha sadece başındayız ve daha şimdiden bir sürü kitap aldık.
E tamam anneciğim, yeter ki çöz Tuana. Sonuçta L G S'yi kazanırsan, iyi bir fen lisesini kazanırsan herhangi bir ücret ödemeden güzel bir lise ge- hayatı geçireceksin. Yani şöyle düşün.
Öyle ama...
Aldığımız kitapların parasını düşünme bence. Çünkü neden? Sonuçta lisede bu sana maddi olarak da dönüş sağlayacak aslında. Doğru değil mi?
Yani anne öyle ama işte artık sizden istemeye çekiniyorum test.
O zaman ben tam zamanında girmişim içeri, haberin olsun.
Neden?
<laughs> Sen ne yapıyorsun bu arada? Bunları mı yapıyorsun?
Evet.
Niye tam zamanında girmişim biliyor musun? Aslında içime doğmuş. Demek ki ben sana bir şeyler aldım. Yani internetten araştırdım. Araştırırken karşıma çıktı bu yayınlar. Ve sana almak istedim. O zaman iyi ki almışım sana test kitaplarını.
Anne, hani nerede test kitabı?
<laughs> Evet, e, ya ne aldım?
Ne aldın?
İnternetten biraz araştırdım Tuana. Baktım ki e, iyi görünüyor.
Anne hadi gel. Anne ver.
Yani soru kaliteleri falan da çok iyi. Yazar grubu da iyi. Hoşuma gitti. Denemek istedim. Aldım ve iyi ki aldım dedim.
O zaman hadi ver. Göstereyim artık.
Var ya, ne dua etsen kabul olacakmış. İçime doğmuş demek ki.
Gerçekten ya.
Aynen. Kargo paketinden ben çıkardım ama. <laughs> Bak burada. <laughs> Al.
Yo anne bir sürü.
Evet, bir sürü, hemen açabilirsin bunu.
Aa.
İstersen önce şey, şu kitapları çekelim. Masamızda hepsini aç bence.
Bence tamam peki evet.
Öyle yapalım. Hemen çekelim bence.
Ben çok heyecanlandım.
Bence de hemen hemen çıkar kitaplarını bakalım.
Ay ikişer ikişer çıkartacağım.
Tamam. <laughs> Hadi çıkar.
Arkadaşlar gerçekten çok sevindim çünkü artık gerçekten annemlerden test kitabı istemeye çekiniyordum. Bu çok iyi olacak. Bakalım ne yayınlar almışsın ve nasıl kitaplar almışsın anne.
Hadi bakalım.
Umarım iyidir.
Bence çok iyi. Ben hepsini de çok beğendim. Haberin olsun.
Şimdi böyle bir şey var. Taktik bende matematik soru bankası diye.
Evet.
Yeni nesil sorular diyor ve L G S'de taktik sende, başarı sende.
Evet. Bu matematik soru bankası.
Aa, bunun bu arada uzaktan eğitim modülü hediyeymiş. Konu anlatımlı.
Evet anneciğim, aynen ve yeni nesil sorular var ve e, süper taktikler var. İçerisini şöyle biraz kurcala istersen.
Tamamı video çözümlüymüş arkadaşlar.
Aynen, bakabiliriz bir içine istersen.
Bakalım.
Burada böyle tanıtımları var kitabımızın.
Aynen. Bunlar çok güzel Tuana. Gerçekten çok güzel.
Burada da bölümleri.
Bence ben şöyle düşünüyorum.
<gasps> Sorulara bakın.
Kesinlikle Tuana Zeybek kanalında bunlarla ilgili ders çalışma vlog çekmelisin.
Bence de. Arkadaşlar burada size bu soruyu gösteriyor. Burada anlatıyor nasıl çözeceğinizi, taktikini veriyor. Ve burada da o taktikli sorulardan soruyor.
Antrenman yaptırıyor. Bak ben buna bayıldım.
Evet.
İçeriğini incelediğim anda bayıldım Tuana.
Ve bunlar tam sınav türü.
Tek kelime.
Anne bir gösterir misin? sekizinci sınıf öğrencileri zaten bunu biliyordur arkadaşlar. Tam deneme tarzı.
Aynen. Bu arada şey söylemek istiyorum. Şöyle bir avantajımız olacak. Arkadaşlara da bir artı bu. Arkadaşlar eğer bu test kitaplarından satın almak isterlerse bence diğerlerini de hızlı hızlı çıkaralım.
Evet. Bu arada bunun feni de var.
Hepsini sonra inceleyelim.
Ben feni de göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, feni de tam böyle haritalı sorular çıkıyor zaten denemelerde de.
Aynen, bence sen bu sorulara bayılacaksın Tuana. Çözmek isteyeceksin bir an önce.
Ya bayıldım. Bu arada bu yayın ilk, ilk yayınımız taktik bende.
Taktik bende. Ben üç dört tane yayın aldım diye hatırlıyorum. Bence hepsini arkadaşlara tanıtalım.
Ve
Arkadaşlara da şöyle bir müjde verelim. Sen şimdi az önce test kitabı bitti ve aldırmak için çekindin değil mi? Çok maliyeti yüksek oluyor diye.
evet.
O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsunuz. İzleyen arkadaşlar için güzel bir sürpriz. Nasıl bir sürpriz yapıyoruz? Sevimli yirmi koduyla aşağıda bıraktığım, açıklamalara bıraktığım adresten alışveriş yapabilirsiniz.
Ay.
yüzde yirmi bu kitapları indirimli alacaksınız arkadaşlar.
O zaman arkadaşlara da yararımız oluyor.
<laughs> Süper. Aynen arkadaşlara da faydamız olacak. Tekrar söylüyorum, sevimli yirmi yazarsanız aşağıya açıklamaya bıraktığım linkten bu kitapların e, Taktik Bende yayını, Efsane yayını ve Mega sekiz cevap yayınları.
Ve cevap. Cevap yayınları.
Eğer bu yayın türlerinden satın almak istiyorsanız yüzde yirmi indirimle bizim sevimli yirmi kodunu kullanarak alabilirsiniz. Bunun yanı sıra bir de çekiliş var Tuana.
Ne çekelim?
<laughs> Ne çekilişi? Süper bir çekiliş. Bunu da açıklamaya bırakacağım e, linklerini. Instagram'da çekiliş yapıyorlar. Bir sürü bir sürü bilgisayarlar, laptoplar, cep telefonları, İnanılmaz hediyeler.
Biz de katılalım.
Kesinlikle katılmak istiyorum. Bence katılmalıyız. Arkadaşlar siz de katılmak istiyorsanız tekrar açıklamalarda e, linkini bulacaksınız. Bence katılın derim. Hadi o zaman hemen bence yayınları aynen inceleyelim.
Kitaplarımızı incelemeye devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlara da faydamız olur belki.
Buna bu arada gerçekten bayıldım.
Taktik bende kesinlikle öneriyorum. Ben senden önce inceleyince dedim ki bayıldım.
Evet.
Efsaneye de bir bak bakalım.
Efsaneye de bakalım.
Gerçekten efsane mi?
Bu arada bunun matematik ve feni var arkadaşlar.
Aç bakalım.
Bunda bütün dersler. Ee, böyle din kültürü, ahlak bilgisi var.
Bence Türkçe'ye bakalım mı? Türkçe ya da matematikten gidelim mi birazcık? Hani ana ders ya.
Evet olur.
Bir bakalım Türkçeyi nasıl anlatmış.
Bakalım.
Bu arada dışını da bir gösterelim. Bilgisayarlı var mı bunda da? Yine Kare kod okutma mıydı?
Arkadaşlar bakın e, bu şekilde özellikleri var. Burada da kare kodları var. Dediğim gibi kolay, orta ve zor düzeyde soruları var. Yeni nesil tabii ki de. Ve arkadaşlar yine tamamı video çözüm, çözümlü sorular.
O zaman bence hemen açalım. Tuana, video çözümü ne demek? Yani çözemediğin soruyu ne, ne yapıyorsun?
Ee, bakın göstereceğim. Gelin göstereyim size.
Çözdürüyor musun?
Bu arada burada ilk başta anahtar bilgiler veriyor size.
Çok merak ettim.
Sorularda size yardımcı olabilecek ufak tefek ipuçları veriyor arkadaşlar. Burada şöyle ben göstereyim. Sorularımızda şu şekilde Q R e, kare kodlar olacak. Onlarla buradaki soruların cevaplarını hocalar bize video çözümle anlatıyor.
Peki, bu arada senin istediğin soru türleri bu muydu bilmiyorum. Ben bunları satın aldım ama.
Evet, bu arada ben efsanede şu anda şunu keşfettim. Bakın ilk başta kavrama bölümü, ondan sonra uygulama bölümü, beceriden soruya, ee, en sonunda da arkadaşlar yeni nesil soruları var. Yani bu size aslında bilgiden yeni nesil sorulara L G S'ye hazırlıyor. Yani tam kolay, orta düze, kolay, orta ve zor düzeyde sorular var. Bu beni çok sevindirdi çünkü konuyu ilk öğrendiğimde kavrama bölümünü, uygulama bölümünü ve ondan sonra da yeni nesil soruları çözebileceğim. Bu arada yeni nesil soruları da gerçekten çok güzelmiş.
Tuana, kesinlikle Tuana Z B'ye bir ders çalışma vlog gelsin. Ve bu test kitaplarıyla gelsin.
Evet, bence de.
<laughs> Gıcır gıcır valla, yani soru kaliteleri dediğim gibi ben incelediğimde bayıldım. Ama tabii senin beğenmen önemliydi.
Ben çok beğendim arkadaşlar.
Şimdi taktik sendeyi beğendik anladığım kadarıyla.
Evet.
Efsane.
Efsaneye bayıldım.
Bayıldın.
Gerçekten efsane.
<laughs> Bir matematiğine baksana, merak ettim.
Ben de matematiğine bakmak istiyorum. Yine bu da arkadaşlar Q R kare kodlu ve burada dediğim gibi yine anahtar bilgileri veriyor. Soru çözümünde size yardımcı olacak. Bakın burada mesela anahtar bilgi bir demiş. Bunun bilgisini burada veriyor. Bunu okuyarak soruyu daha rahat çözebiliyorsunuz.
Oo süper. Vallahi iyi ki bunu seçmişim Tuana.
Bu da yine uygulama, e, kavrama, uygulama, yeni nesil soru. Bakın sorudan sınava. Sizi sınava hazırlıyor. Ve şunu keşfettim. Matematiğinde daha çok yeni nesil soru var.
Öyle mi?
Evet.
Ya şimdi tabii sen sınava gireceğin için kitaba baktığın anda daha iyi anlıyorsun.
Bakar mısınız?
Ben o kadar ayrıntılı bakmadım açıkçası kitabın içine.
Ben
Sadece soru kaliteleri güzel geldi bana. Bir de bu hani uygulama, kavrama falan olması da sınava seni hazırlaması hoş geldi.
bilgi veriyor. Çok iyi yani. Evet.
Ayrıca yine çözemediğin soruları e, o kare kodlardan video anlatımlı çözülmesi, o da ayrıca bir güzel özellik. Arkadaşlar L G S'ye hazırlanıyorsanız bence tavsiye ederim.
Bu da yine aynı şekilde arkadaşlar inkılap.
yüzde yirmi indirimde gerçekten güzel bir indirim. Kaçırmayın derim.
Bence de. Ben e, şeye bakıyorum iki saattir. Bakın bunun sonlarında bu şekilde deneme var. Ve şuraya bakarsanız sınavla öğrenci alacak e, orta öğretim kurumlarına ilişkin branş denemesi.
Wow.
Yani L G S tarzı deneme var.
Çok iyi.
Bunu da çözünce artık L G S'siz hazırsınız arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. Fen bilimlerini de incelemek istiyorum ben. Burada yine kitabımızın tanıtım bölümü.
Bakın arkadaşlar şuna bakar mısınız? Burada da yeni nesil soruların çözümlerini anlatıyor size. Yine kavrama, e, uygulama ve yeni nesil.
Tuana beğendin.
Ben bayıldım.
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 <laughs> Vallahi çok sevindim.
Gerçekten çok beğendim arkadaşlar.
Niye sevindim biliyor musun? Sana faydalı bir şey aldığım için gerçekten ben memnun oldum şu anda.
Evet.
Peki anneciğim şey, bu Mega sekizlere de bir bakalım mı istersen?
Bence de bu arada efsane, efsane taktik, bende de süper taktikli sorular var.
Ben <laughs>
Şimdi Mega sekiz inceleyelim.
Bence sen yalnız şöyle bir şey var. Bence sen bir an önce çözmek istiyorsundur gibi bir şey, elektrik aldım senden sanki.
Ay evet gerçekten. Evet.
Öyle bir his geldi.
Şimdi buna bakalım.
Gıcır gıcır kitaplar yeni.
İlk başta e, ben şöyle kitabın önünü size incelemek istiyorum. Bakın bu şekilde yeni nesil soru bankası ve önemli olan şu arkadaşlar, bize bu L G S'de yardımcı olacak mantık, muhakeme ve analiz soruları. Video çözümlü sorular yine ve YouTube destekli arkadaşlar. Beceri temeli, becer, beceri temelli soruları var. Şimdi anneciğim sen al kamerayı, biraz soruları inceleyelim biz burada.
Bu cevap yayınları değil mi? Bu da güzel geldi bana.
Ee, evet bu da cevap yayınları Mega sekiz.
Hani hoş geldi ama
Burada da yine konuyu size hatırlatıyor arkadaşlar. Bakın burada konu anlat konu hatırlatma şeysi ve şu sorulara bakar mısınız? Bu full olarak yeni nesil. Ee, yani bayıldım. Gerçekten çok güzel kitap. Şunları da gösterelim.
güzel mi sorular?
Evet süper. Zaten bu tarz sorular arkadaşlar denemede çok karşımıza çıkan sorular.
O zaman sınav kültürüne yakın.
Yani ben bayıldım. Gerçekten çok güzel arkadaşlar soruları ve...
Anneciğim, kara kara düşündüğüne değdi mi?
Hayır hiç değmedi.
<laughs> Ne oldu?
Gelin gelin.
Ne buldun?
Deneme.
Yine mi?
E, arkadaşlar bu birinci konuların denemesi bu şekilde mesela. Sonra deneme iki falan filan, böyle çok güzel deneme.
Yani bol bol sınava kadar, e, kendin deneme yapabilirsin.
Evet.
Sanırım bu test kitapları seni uzunca bir süre idare edecek gibi.
Yani inşallah.
Yani şu süre şöyle idare edecek diye düşünüyorum. Zaten diğerlerini bitirdim demiştin.
Evet.
Bitirdiysen o zaman sıra bunlarda. Bence bunlardan sen, e, okulda geldiğimiz konulara kadar hızlı, tempolu bir şekilde gelebilirsin.
Bence de. Şimdi bu arada şuna da şunu da göstermek istiyorum.
Ben gelebileceğini düşünüyorum çünkü.
Bu da feni, fen bölümü.
Bu hangi ders? Fen. Çok güzel çizmişler ya.
Gerçekten arkadaşlar bu arada şöyle düşünüyorum ben. Görsel de aslında sizin öğrenmenizde çok yararlı olan bir e, işlev. Ve bakar mısınız bir sürü görselli soruları var. Şu tarz sorular denemelerde çok çıkan sorular. Ya ben buna bayıldım. Gerçekten bir an önce çözmek istiyorum. Burada bu arada konu eksikli soru çözmeniz imkansız.
Çok sevindim ya.
Çünkü her test kitabında, yani bu üç üç yayınımızda da önde size konu hatırlatması yapıyor. Orada konu eksiğiniz çıksa bile ve soruyu yapamasanız bile önlere gidip konu eksiğinizi tamamlayabiliyorsunuz.
Ben bayıldım.
Tuana, önemli olan senin beğenmendi. Çünkü ben senin başarılı olduğunu düşünüyorum bu konuda.
Evet.
Gerçekten sınava çalışıyor arkadaşlar. Tuana cidden çalışıyor. Yani hani video çekiyoruz falan ama size belki şey gibi geliyordur. Ha işte Tuana çalışıyor mu çalışmıyor mu? Gerçekten sınava hazırlanıyor şu anda.
Evet. Biz zaten videoları arkadaşlar hafta sonu boş zamanlarımızda çekiyoruz.
Ee, size de aynen çek. Sadece ders çalışma vlogları ders çalışırken çekiyoruz.
Bazen onları da.
Aynen onları çünkü ders çalışırken hemen kamerasını koyuyor kendisi sizinle birlikte çalışabilmek adına. O zaman hayırlı olsun yeni kitapların.
Bayıldım.
<laughs> Bakalım çekilişe de katılalım. Belki çekilişte bize de şans güler. Bir şeyler çıkar. Ne dersin?
Bu arada bakar mısınız? Din kültürünün e, konu anlatımı uzaktan eğitim modülü hediyeymiş.
Din kültürü.
Burada.
Bunda da İngilizce de vardı. Aldım diye hatırlıyorum ama evet, İngilizce, din kültürü, Türkçe, inkılap, matematik, fen bilimleri.
Evet. Türkçe, inkılap, Türkçe, ay, matematik ve fen.
Aynen.
Arkadaşlar efsane ve cevap yayınlarının e, bütün dersleri var. Taktik bendenin matematikle feni, yani sayısal bölümü var.
Taktikte. Aynen anneciğim. Onda sadece sayısal aldım. Çünkü sayısal çok çözdüğün için hani diğerlerinden zaten tamamlarsın diye düşündüm.
Evet.
Onda da eksiği kapatırsın.
Yani arkadaşlar bu arada ben e, size bu şekilde indirim kodu verilmesine de çok sevindim.
Ekstradan çözersin.
Çünkü ben de olsam böyle bir indirimli bir kod verilse gerçekten bu şansı kullanırım.
Aynen. Kesinlikle öyle arkadaşlar.
Ve kitaplar da gerçekten çok kaliteli arkadaşlar.
Evet, o zaman seni soru çözümüyle baş başa bırakalım mı?
Bence de. Bir an önce çözmek istiyorum bu soruları.
<laughs> Bir an önce başla bence. Hangisiyle başlamak istiyorsun? Mesela bugün çok merak ettim ben.
Bir an önce tak, taktikten başlamak.
Matematik mi, fen mi? Hangisi?
Galiba matematik.
Aç bakalım o zaman hadi. Matematikten ilk konu hangisi çok merak ettim.
Şöyle arkadaşlar bakın matematikte en altta kalmış. Bu arada kitaplarımızı şöyle de gösterebiliriz. Bakın böyle. Şu anda annem bana aldığı kitaplar.
Evet. Kitaplık doldu arkadaşlar bizim. Ama bunları da artık bir yere sığdıracağız.
Yani bu gerçekten çok hoşuma gitti. Size burada nasıl türünü anlatıyor ve çözümünü anlatıyor. Sonra size buradan o tarzda soruları çözebiliyorsunuz. Artık denemede o sorulardan yanlış yapmayacaksınız.
Hadi bakalım. O zaman Tuana, bir sonraki vlogta ben senin ne kadar çözdüğüne bakacağım kitaplardan.
Evet. O zaman anneciğim beni sorularla baş başa bırakın. Arkadaşlar size de hoşçakalın diyorum. Tuana Zeybek kanalıma bu yeni kitaplarımla ders çalışma vlogları gelecek. Ve bence bu indirim kodunu kaçırmayın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hepinize iyi dersler, sağlıklı günler. Çocuk kalmayı da unutmayın. Bay bay.